Arkadaşlar bugün sizlerle hamurdan piyon yapacağız. Önce suyumuzu dökelim.
Kollarımızı sıvazlayalım.
Hı hı.
Evet. Şimdi yoğuralım bakalım hamurumuzu. Çok az daha su ilave ediyoruz. Evet, biz hamurumuzu yoğura duralım. Hamur olduktan sonra piyonlarımızı yapmaya başlayacağız. Değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar, hamurumuzdan piyonumuzu yaptık.
Şimdi ne anlatacaksın bize? Piyonun özelliklerini mi?
Piyonumuzun özel nasıl gittiği ve özelliklerini anlatacağız.
Çok güzel.
Piyonumuz ilk önce iki adım gidebilir ya da ya da bir adım gidebilir. Yani ilk başta istediği iki karenin içindeki istediği yere gidebilir. İkincisi piyon çapraz yer. Ondan sonra ama bu iki hamle, bu ilk başta iki gittiğinde devamında bir adım gitmeli. Piyon.
Başka gidemiyor değil mi?
Evet.
Evet, başka gidemiyor. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Görüşürüz.